Günaydın hocam.
Günaydın.
Nasılsınız?
Dün gece karşı binada bir genç kendini astı. Sabaha kadar uyuyamadım. Hala etkisindeyim.
Sabah televizyonda haberi ben de gördüm. Sizi de görmüştüm.
Gördüklerimi anlatacağım.
Eşinden mi ayrılmış yoksa sevgilisinden mi? İki kanal farklı verdi haberi.
Ne eş ne sevgili var ortada. Her zamanki saptırmalar işte.
Peki nedenmiş?
Ölümümden kimse sorumlu değildir yazmış bıraktığı notta. Ama sonuna özellikle de ben diye eklemiş. Ve altına bir gülücük çizmiş. Tuhaf bir ironi değil mi? Katilini ihbar etmiş aslında. Sabaha kadar bunu düşündüm durdum. Bu da bir cinayetti. Onu diğer cinayetlerden ayıran tek şey sadece dolaylanmış olmasıydı. Toplumun göz yumduğu, farkında olmadan belki onayladığı bir cinayet. İşte o not bu dolaylı cinayetin faillerini ele vermişti.